Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre Şahin. Ee, uzun zamandan beri kafa topu oynuyorum. Ben de e, bir video paylaşmak istedim. Dedim bir video çekeyim de paylaşayım onu. Ee, yaklaşık altı yedi oynuyorum ve ben de her kullanıcı gibi altı yedi aydır <laughs> bayağı bir para harcadım bu oyuna. Öyle diyeyim. Şimdi oyunda biraz e, kızdığım noktalardan bir tanesi Masomo gerçekten her şeyi paraya dökmüş arkadaşlar. İlk örnek vereceğim şey şu. Bakın arkadaşlar, yeteneklere geldiğiniz zaman ben bunu kaldırdığım zaman benden beş bin beş yüz altın veriyor bana. Doğru mudur? E ben bunu yerine koyduğum zaman benden elmas gidiyor. Neden elmas gidiyor? Altın aldıysan altın ver kardeşim. Doğru mudur? Bu bir. İkincisi, şuraya geldiğin zaman iki x. iki x de miydi? Pardon. Şuradan. Bakın şimdi aç diyor. üç x gol gelmiş. yirmi yedi doksan dokuz yani yirmi sekiz T L verilmez. Değmez bence. Alan arkadaşlarım var. Onlardan gördüm. E, aldığı zaman on tane hak veriyor. Doldurman için tekrar beş bin elmas istiyor. Ne kadar saçma bir şey. Bence almayın. Ben de almayacağım. Arkadaşlar ben e, Zümrüt Lig'deyim. E, yaklaşık dediğim gibi altı yedi aynı oynuyorum. kırk altı kupa, kupam var. Takım başarılarım dört arkadaşlar. Bir ara e, Zümrüt Lig'den Elmas Lig'e çıktık ama sonra gene düştük. Umarım gene çıkacağız. Şu an dördüncüyüz zaten. Gördüğünüz gibi Prens Hedron. Şimdi arkadaşlar fazla uzatmadan şuradan görevler var. Görevlerden arkadaşlar bir efsane paket ve yirmi beş para veriyor. Bir mega paket aç diyor. Ben bu mega paketi arkadaşlar etkinlikten açacağım. Az kaldı etkinliğin bitmesine çünkü ve ben etkinliğin neredeyse sonundayım. İki tane mega paket açmak az kaldı. dokuz yüz kırk dört dokuz yüz yetmiş iki bin taraftar kasmışım. Yaklaşık on bin e, taraftar az kalmış arkadaşlar. Hiç lafı uzatmadan hemen iki üç patlatalım. Arkadaşlar ben de makro oynuyorum herkes gibi. Çünkü oyunda herkes makro olduğu için artık önüne geçemiyorsun. Yani küfür de diyorlar, sövüyorlar da ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Mobilin makro yenmesi imkansız. İki parmakla oynarsan, dört parmakla oynarsan geçemiyorsun. Olay bu. Şimdi hemen şuradan bir etkinliğimize girelim arkadaşlar. Bir maç atalım bakalım. Bakalım karşımıza kim gelecek. Bugün hiç oynamadım arkadaşlar. Bugün ilk defa oynayacağım. Ve ilk oynayacağım için de dedim bir video çekeyim. Bu ne ya? Spor, sporcu otuz dört.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Karşıma gelen rakibe bak. Ay Allah'ım ya. Ya sen kimsin ben kimim ya?
Ve maç başladı.
Öyle bir sinirlendim şu an sinirden topa vuramadım ya.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Vallahi ya. Bu ne saçma bir şey ya.
Çok enerjik, yerinde duramıyor.
Bir çık git Allah'ını seversen. Senin beni yenmen bir kere imkansız.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Gol!
Hem makroyum hem de şeyim.
Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol.
Bugün senden kat kat yüksek.
Direğe çarptı ve oyuna döndü.
O kadar sinirlendim ki ama ben şimdi sana neden o kadar bucak olduğunu göstereceğim.
Ceza
Hadi gel bakalım yavrucuğum. Haydi bakalım şu bir, şu sana üç.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Ve yine kurtardı. Aman Allah'ım, gol! Çok zevkli bir maç oluyor.
Arkadaşlar bakın kaç fark atacağım.
Durum üç üç.
Of, o kadar sinirlendim ki şu an. <laughs> Ben küfür etmeyeceğim diyorum.
Yukarıdan gol peşinde.
Giren rakiplere bakar mısın ya?
Durmadan zıplıyor.
Sen nesin Allah'ını seversen?
Kanguru gibi sanki. Kontrollü oynuyor.
Sinirden oynayamıyorum neredeyse.
Gol, gol, gol.
Şuna bakar mısın?
Rakibini şaşırtarak yerden tam doksana taktı.
Hadi bakalım göreceğiz. Sana bir tane de özel açmayacağım.
Yine alt tarafa doğru vurdu.
Hadi bakalım.
Topu doksana astı.
Sana bir tane de özel açmayacağım.
Oyuncuların hala kullanmadıkları süper ve top ağlarda. Ceza sahasına top ağlarda ve gol.
altı beş. Gel bakalım.
İşte bu kadar.
yedi beş.
Kaleye baktı ve şut çıkarttı.
sekiz beş. Ya çık Allah'ını seversen senin nerede beni yeneceksin? Akıl var, mantık var ya.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. İnanılmaz bir gol.
dokuz altı. Sen kim, beni yenmek kim ya?
Nefis. kırk beş saniyeyi doldurdu. Gol, gol, gol.
on altı çık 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 hadi yavrum hadi ha.
Bu olmadı.
Şöyle defol git sporcu.
Maçı bırakıp kaçtı.
Gücüne bak Allah, bir benim gücüme bak ya. Ne kadar saçma bir şey ya. Bakalım onun gücüne ya. Ya bu top sepeti ne ya? Bu top sepetini de hiç sevmiyorum ya. Bitti artık ya. Of. Hadi. Şimdi bakalım senin gücüne. Bu elmas kumbarasını da istemiyorum artık. Sevmiyorum. Ya yüz üç gücündesin Allah'ını seversen. Bir de bana bak, yüz otuz gücündeyim ya. <laughs> Aradaki farka bakar mısın? Bir de hala uğraşıyor benimle. Evet şimdi bakalım karşımıza kim gelecek. Oo, alamet mezar sıfır yirmi dört geldi. Hemen bir bol şans atalım arkadaşımıza.
Heyecanla beklenen maç başlıyor.
Hadi bakalım.
Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
Aa, ben de bugün hep alttan yiyorum ha. Ne oldu bana?
Süper bir gol.
Vallahi hiç anlamadım.
Şansını üst gol.
Oo, rakip kuvvetli.
Top ağlarla bu süper gücüne gol, gol, gol.
Kullan kullan sen. Ben birazdan sana göstereceğim.
Aniden büyük kafa fileleri havalandırdı.
Kullan, çok güzel.
Şimdiden goller yağdı.
Şimdi ben sana birazdan göreceğiz.
Maç sonu skoru tahmin etmek zor.
Bakalım hangimiz el mi yaman sen mi yamansın birazdan göreceğiz.
Zıplıyor, top ağlarla buluştu.
Bakın arkadaşlar fark arada şu an kaç?
Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz.
Şu iki.
İşte gol. İşte çift gol. Aman Allah'ım. Gol, gol.
Yeter. Hep bir özel özel bir yere kadar değil mi?
Uzadı. Bu savaş. Rakip buzu kırmadan golü. Hep oyuncu buz kes. Ve küçük kale.
Şu da sana altı.
Rakibi oyun dışı bıraktı ve süper. Yerinde karşı süper güçler.
Şu da sana yedi.
Aman Allah'ım, o nasıl bir gol.
Ben kullanmayacağım dedim ama sen bokunu çıkardın.
Ters yön özel gücü. Oba, top büyüdü.
Topu büyüt bakalım.
Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse.
İstediğini yap artık, bu saatten sonra seni mahvedeceğim.
Üstten gol peşinde. Bu nasıl zıplamak?
Ya ben kullanmayacağım diyorum, sen hala üstüne üstlük kullanacağım diyorsun.
Güzel bir maç izliyoruz. Kafasıyla vurdu.
Kullan bakalım.
Top geçirmiyor.
Hadi sana hayırlı işler. sekiz beş.
Gol, gol, top filelerde.
Ya şu topu getir Allah'ını seversen ya.
Çift gol kullanıldı. Büyük kale.
Ya bu nedir ya?
Tekrarını izliyor gibi ama yine gol.
Bitmiyor mu senin güçlerin kardeşim ya? Ha?
Ayağının içiyle vurdu.
Bitmiyor mu senin güçlerin?
İşte bu kadar.
Söyle bana. Döveyim mi seni?
Maçın
Sen kim ya? Allah'ını seversen ya.
Yetişme ihtimali var.
He?
Bu gole şapka çıkar.
Bitti mi senin şans şeyi?
Farkı açmaya devam ediyor.
Tabii özellerin de bitti, patladı hepsi.
Galibiyeti garantilemek üzere.
Sana hayırlı işler.
Adeta örümcek ağlarını temizledi.
Haydi bakalım.
Havadan vurdu.
Haydi bakalım.
İki tarafta sahada kazanmak için mücadele.
Hoppa. Haydi eve. Haydi eve. Mezar sıfır yirmi dört ha. Seni soktum ben mezara. Neyse tutayım da kendimi küfür etmeyeceğim dedim çünkü bu videoda. Yok edeceğimiş. Ne oldu? Kendin yok oldun yavrum. Bir maçta atalım arkadaşlar. Böyle dişli bir rakip gelsin ya. Yahu of Allah'ım bu ne ya?
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor.
Ya şuna bak. Ne oldu belli değil ya. Hangi takımda bot mu? Hiç.
Hakem düdüğünü çaldı. Maç golle başladı.
Hadi Erdem. Hayırlı işler sana da yavrum. Haydi. Evet tabi bugün ilk defa oynadığım için bayağı aşağılardaymışım. Yukarı doğru çıkmaya başladım. Büyük ihtimal, büyük ihtimalle gene birinci olacağım. Hadi bir maç daha atalım arkadaşlar. Son olsun. Benim bir tane ejder kuyruğum yok arkadaşlar. Onu da alacağım. Çıktığı gibi bekliyorum. Evet bir hüküm lordu geldi. Spinoza.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak.
Tekno. Bu rakibi biliyorum arkadaşlar. Tanıyorum.
Top atışıyla maç başladı.
Devamlı özel güç kullanıyor çünkü.
Her iki oyuncuya da başarı.
Ve kendisi de makro bana gibi.
Çok hızlı bir gol.
Bakın birazdan iyi seyredin.
Alta doğru vurdu. İki oyun...
Özelleri kullanmaya başlayacağım yenemeyince.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Yerden yuvarladı. Maç şimdi iki bir.
Ben bu yerden çok yiyorum ben bugün ya. Ben hiç bu kadar yerden yemezdim ya.
Üstten gol peşinde. Top adeta paylaşılamıyor.
Allah'ım ya Rabbim bugün.
Gol! Maç bol gollü başladı.
Bugün yerden yerden
Topu doksana astı.
yerden çok yemeye başladık biz bugün ya.
Şansını üst taraftan deniyor.
Ne oldu bana ya?
Top ağlarla buluştu.
üç dört.
Kafa vuruşu geldi.
Ya şu topu getir Allah'ını seversen.
Topu sektirerek adeta zamanı oynuyor.
Ben sevmiyorum böyle top tutanları.
Golü engelledi.
Küfür etmeyeceğim diyorum. Senin var ya şimdi.
Golü üstten arıyor. Çift gol gel. Büyük kafa kullandı.
Bak ben ne dedim size arkadaşlar?
Her iki oyun karşı güç olarak klon kaleci kullandı.
Ben ne dedim size? Ben tanıyorum çünkü bu rakibi.
Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini son...
Ben tanıyorum, adamı tanımaz mı? Ben devamlı oynadığım için.
Klon kaleci kaleyi korumaya geldi.
Ee, sana hayırlı işler.
Ceza sahasına doğru harika bir maç çıkarıyor. Maçta şimdi
Sen öyle yapar mısın ha?
Yol şaştı.
Al sana şu da.
Şaşırtmalı bir gol. Müthiş.
Bak, bakın birazdan iyi bakın.
Sub-Zero misal gol.
Birazdan iyi bakın. Daha bir daha donduracak.
O nasıl buz kırmak? Yerden sert gol.
Bir daha donduracak. Ben onu biliyorum çünkü.
Top ağlar kale devasa oldu.
Al sana, patladı mı?
Gol atması gerekmiyor mu?
Ha?
Bu nasıl oldu? Güzel. Hayır, hayır, tribünler çift gol.
Sıra bende yavrucuğum.
Kale büyüdü.
Bakın, bakın gördüm. Ben biliyorum adamı ya.
İki oyuncu da eşitliği henüz bozamadı. Maçın son otuz saniyesi.
Ben tanıyorum çünkü onu. Ben devamlı oynadığım için onunla bu adamı çok iyi tanıyorum.
Bu nasıl zıp? Mükemmel bir gol.
Özellerim bitti mi yavrum? Hadi bakalım sen eve.
Şansını kafayla denedi.
Haydi hayırlı işler sana.
Topu bu nasıl gol, kendi alanına attı.
Ha?
Müthiş karşıladı. Sürekli zıplayarak kafaları karıştı. Büyük kaleye gol atmak gol işte.
Ben, bak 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 ben biliyorum adamı ya. Ben adamı bilmez miyim?
Büyük kale golü. Oradan golü var. Top iki taraf havalandan gol gol gol.
Ben hep oynadığım için bu adam hep benim karşıma geliyor ve her defasında da ne yazık ki ya o yeniyor ya ben yeniliyorum ama bu sefer ona bırakmayacağım bu maçı.
Ayağının içiyle vurdu. Oyuncu çok hareketli. Bu maça yürek dayanmaz.
Hadi bakalım ne oldu? Sen böyle yapıyordun biraz önce, ne oldu yavrum?
Sahada gol baskıya başladı. İyi vurdu.
Haydi eve. Hadi sen de eve.
Kafayla şut çıkardı.
Hayırlı işler sana.
Top ağlarda. Yine alt tarafa doğru vurdu. Top ağlarla buluştu.
Haydi haydi iyi akşamlar. Haydi sana iyi akşamlar.
Maç sona erdi.
Ben biliyorum adamımı ya.
Adeta gol yağmuru izledik.
Sıkışınca hemen özel patlatıyor. <clears throat> Spinoza. Ya hem kendini gönderiyorsun hem kendini iptal ediyorsun rövanş sistemini. Ben anlamadım. Bakalım son maçı yapıyoruz arkadaşlar. Oo, ayvayı yedik. Kral Opax.
Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor.
Narkoz. Ben bununla oynamıştım, yenilmiştim yani. Yalan yok. Şimdi gene yenileceğiz.
Düdük çaldı ve maç başladı. Golü üstten ve işte ilk gol.
Evet, şu biri golü yedik zaten. Tamam.
Bunu da kurtardı.
Ben biraz zaten baştan çıkarım çünkü ben bu adamla ben biraz oynamıştım.
Çok enerjik, yerinde duramıyor. Ceza sahasına doğru mükemmel bir kafa golü.
Yenildim yani, yalan yok şimdi. Niye yalan söyleyeyim?
Süper bir gol.
Bunun gücü benden daha fazla.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Oha, nereden vurdun sen ya Narkoz?
Fark açıldı. Ama süper güçler hala durumu kurtarabilir.
Bari şeref golü atayım bir tane, bırak.
Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Fark açıldı ama maç doksan saniye.
Narkoz bırak be, bir şeref golü ha, bir tane attık bari.
Sürekli zıplı fileleri havalandırdı. Çekişme had safhada. Oyuncu zıplarken altından gol gol, top filelerde.
İkinciyi de attık. Oh Allah. Evet, şaşkınım şu an.
İyi kurtardı.
Narkoz'a üçüncü golü de attım.
İnanılmaz bir gol. Kısa zamanda farkı kapatmaya karar.
Bu ne be? Abi ne oldu sana?
Gol. Top al. Mağlupken bir anda maçı çevirmeye yakın. Top geçemiyor.
Ben buna hiç atamazdım ya.
Örümcek ağlarını temizledi.
Bak şimdi özel patlatacak.
Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Zıp zıp zıplıyor. Rakibin işi zor. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Adeta gole kalesini...
altı dört yaptık.
Gol, gol, gol.
Allah Allah. Çok şaşkınım.
Çift gol.
Aa, ben bilmiyor muyum?
Gol, ikilik bir gol. Neler oluyor öyle? Süper güce olduğu yerde buzladı. İki oyuncu bu gol çift sayılacak.
Al sana. <laughs>
Ters buzlama süper gücü geldi.
Al sana dokuz altı yavrum.
Durmadan golünü attı.
Hayırlı işler.
Süper güçler çarpışıyor.
Ne oldu? Aa, <laughs> on iki de patladı.
Kafayla attı. Gol, Gol kafayla. Havadan vurdu. Maçta son düzlüğe girip bu golü şapka çıkar.
on bir altı Narkoz'u yeniyorum. Ben şu an şaşkınım ama o biliyorum daha kullanacak.
Allah'ım. Su
O daha var onun.
Mustafa basıldı.
Aa, sana hayırlı işler. Ben biliyorum ya.
Top, top direkt buzdan gol geliyor.
Allah Allah.
Kale büyütüldü. Bu maç sürekli direği dövüyor. Büyük kaleyle gol atması gerek, kale devasa oldu.
Hoppa.
Her an gol gelebilir. Bu nasıl zıplamak? Kalesini mükemmel savuruyor.
Yedik.
Büyük kaleyle ve işte bu.
Yapacak bir şey yok.
Top bombaya döndü.
Abi bitsin artık güçlerin ya.
Fileleri havalandırdı.
Bu ne ya?
Topu görse gol gol gol.
Bu ne, bitsin artık ya. üç fark hadi.
Üstten gol peşinde top ağlarla buluştu.
Hayırlı işler, yendik.
Golü engelledi. Çivi gibi çaktı.
on beşe on. Çok güzel.
Ayağının içiyle vurdu. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı.
Of, yanlış yaptım. dört fark. Hadi bitti.
Maçta son beş saniye.
Bol şans kardeşim.
doksan saniye sona erdi. Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.
Vallahi narkozu da yendik. Arkadaşlar videomun sonuna geldim. Şöyle ufak paylaşım yapayım dedim. Seyrettiyseniz. Ama güzel bir video oldu gerçekten. Like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.